Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda bir şey fark ettiniz mi? Gerçekten bir şey fark ettiniz mi? Arkadaşlar, ben Sakura'dayım şu anda, değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda beni Sakura'da gibi görüyorsunuz. Ki öyleyim zaten. <laughs> Beni Sakura'da görüyorsunuz arkadaşlar. Ama içinizde soru işareti olduğuna eminim. Ve bu soru işareti diyor ki sen daha ice cream çekmiştin, hani Sakura'ya veda ediyorduk işte. Hani Sakura bitmişti da başka oyunlara, öyle şeyler duyuyorum. Duyar gibiyim arkadaşlar. Ama plan değişti. Bundan sonra arkadaşlar Sakura'ya veda etmiyoruz. Arkadaşlar, plan şöyle oldu. Ha, sadece Sakura'da çekmiyoruz arkadaşlar. Bir tek diğer oyunları boş verip sadece Sakura'da çekmiyoruz. Plan şöyle. Ben oturdum, düşündüm, taşındım. Micuviti ile de Taiga'yla da konuştum. İyice bine konuştum onlarla da. Ve üçümüz bir karara verdik. Bu da arkadaşlar, Sakura'dan veda etmiyoruz. Hem veda edersek öyle düşündük. Veda edersek bazı kişiler, bizi takip edenler üzülecek. Bazıları da mutlu olacak. Bu adaletsizliğin giderilmesi için biz de bir çözüm bulduk. Bu da bir Sakura oynayacağız, bir de başka oyun oynayacağız. Böylece her şey eşitlenmiş olacak. Sakura sevmeyenler ister Sakura videolarımı izleyemeyebilirler yani. Onlar kendileri bilirler arkadaşlar. Ve bu kararımıza sizden saygı duymanızı bekliyoruz. Yanlış anlamayın. Yani zorunlu değilsiniz. Sadece yani bu fikrimizi hoş görürsünüz inşallah, yani ne diyeyim. İnşallah hoş görürsünüz bu kararımı. Yalnız bu karar hem eşit hem de adaletsiz olmayacak arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu kediye bakar mısınız? Ne yapıyor? Pisicik, ne yapıyorsun? Dede, beni ellemesene.
Aa! Micuvitti kedinin içine girmiş. Micuvitti, sen ne arıyorsun orada?
Git. Seni İstanbul'a götürmeye geldim.
Ne?
Git. Tabii ki de burada birazcık yemek yemek istiyorum git.
Oh, keyfe bak. Uzanmışsın.
Evet, biraz kediler de keyif yapmaya kadar git.
<laughs> Neyse tamam.
Git. Tayga nerede? Şu deli kocan adam. Kocan olan adam git.
Micoviti. Ben de buradayım. Ah Tayga, neredesin? Gökyüzüne bak. Tövbe yarabbi ya. Telefondayım. Ne telefon mu? Aa, telefon cebimde. Tayga, ne arıyorsun sen orada? Ya karıcığım, Micovit de şimdi bana bir büyü yaptı. Ne?
Git, gizli kimliğim ortaya çıktı Micu.
Ne? Büyü mü yaptı? Evet evet, büyü yaptı. Sonra ben de telefonun içine girdim. Ve şu anda yanına gelemiyorum. Ne? Micoviti! O benim kocam.
Git. Ya ama ya. Senin neden böyle kanatların var bu arada?
Şey, o kanatlar mı? Arkadaşlar ben bir peri oldum. Bunu kimseye söylemek istemiyorum. Bu kararı aldığım için bir peri oldum. Ne saçmalık. Peri oldum bu kararı aldığım için, eşitlik sağlandı, iyilik yapmış oldum. Bu yüzden de peri oldum. Bu sırrımı kimseye söylemeyeceğim dedim ama belki Micovit de anlamış.
Git.
Sakura'ya geri mi döndük? Micu. <laughs> Micuvitti. Çok komik ha. Arkadaşlar bu arada bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Micuvitti benim yardımcım. Yani nasıl söylesem size, kanalın yapımcısı. Evet, kanalın yapımcısı Micuvitti. Kendisi değişik bir tür kedi. Yani değişik bir tür kedi. Kanalın ismini ondan esinlenerek aldık. Aynı bilim adamları ampulü yani nasıl icat etti, Edison ampulü nasıl icat ettiyse başka şeylerden, doğadan, uçaklardan, kuşların kanatlarından esinlenerek yaptığı gibi biz de kanalı Micovitti'den esinlenerek yaptık arkadaşlar. Micuvitti ne olarak ne diye sorarsanız hemen kısaca size hikayesini anlatayım. Arkadaşlar ben küçük yaşlarında 4-5 yaşındayken Kedi istemişim. Annemle babama kedi istiyorum, kedi istiyorum diye demişim. Annemle babam da bana kedi almayınca kendi kendime bir şey üretmişim. İsmi Micuvitti. Hayali kedim olarak geçiyor arkadaşlar. O zamandan bugüne kadar Micuvitti adlı hayali kedimle hala sohbet ediyor. Birlikte oyun oynuyoruz. Bu size çok çocukça gelebilir ama arkadaşlar ne kadar büyürseniz büyüyün, bence çocukluğunuzdan vazgeçmeyin. <laughs> Yani yanlış anlamayın ama her yaşın bir güzel yanı vardır. Mesela çocuksunuz, diyorsunuz ki ya ben büyümek istiyorum. Küçükken hiçbir şey yapılmıyor. Ama arkadaşlar bu söylediğiniz doğru değil. Her yaşın bir güzel tarafı vardır. Her yaşın böyle güzel bir yanı vardır. Mesela küçükken dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Büyükken de çok güzel işler yapabilirsiniz. Okula gidebilirsiniz. Mesela arkadaşlarınız olur. Çok güzel böyle şey yaparsınız. İşte çalışırsınız. Ne bileyim. İşte büyüyünce böyle oluyorsunuz. Dediğim gibi her yaşın bir güzelliği var. Bir tane ev var arkadaşlar. Yeni bir eve taşındık. Biz de durmadan yeni evlere taşınıyoruz arkadaşlar. Çünkü ben kendi evimi bilmiyorum. Ayrıca saçımı topuz yaptım arkadaşlar. Konuşurken sürekli ağzıma doğru geliyordu. Nefret ettim. Bu yüzden de topuz yaptım saçımı. Nasıl, yakışmış mı?
Ya karıcığım, sana her şey yakışıyor.
Ya kocacığım, telefondan söylüyorsun. Dur bir büyü yapayım da telefondan konuşma artık. Bir dakika, hemen büyü yapacağım. Hemen bir dakika. Hokus pokus. Kocacığım. Micuvittinin büyüsünden kurtulsun pokus. Arkadaşlar büyüyü yaptım bu arada. Büyü işe yaradı. Tayga hemen buraya gel. Tayga canım hemen buraya gel.
Tamam, geliyorum karıcığım.
Gel. Bu video burada sona ermiştir. Şarj bitti çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar bu video burada sona erdi. Çünkü şarjım bitmek üzere.
Evet arkadaşlar, Bella'nın şarjı bitiyor. Bu video burada sona erdi. Haydi görüşürüz. Bay bay.